Merhabalar sevgili Yaşam Destek T V dinleyenleri. Bu videomda ben sizlere şimdi bağışıklık sistemini güçlendiren yiyeceklerden bahsedeceğim ve aslında ne yapmamız gerekiyor da şöyle kısaca bir değineceğim. Ee, biliyorsunuz dünyayı kasıp kavuran bir illet var şu anda, koronavirüs. Koronavirüsün yanında birçok gribal enfeksiyon ya da başka başka birçok rahatsızlığın arkasında aslında bağışıklık sisteminin zayıf olması yatıyor. Yani bağışıklık sistemimiz güçlüyse bu tarz virüsler ya da hastalıklar bize uğramıyor. Uğrasa da çok çabuk atlatıyoruz. Ama bağışıklık sistemimiz güçlü değilse maalesef ki yenik düşüyoruz. Ee, şimdilerde daha çok aslında dikkat etmemiz gerekiyor ki çünkü gerçekten dediğim gibi dünya büyük bir salgının pençelerinde. O yüzden bir an evvel çok geç olmadan hem kendimizin hem sevdiklerimizin hem çocuklarımızın bağışıklık sistemini güçlendirmemiz gerekiyor ve aslında yaşam standartlarımızı değiştirmemiz gerekiyor. Bundan sonra da bunlara hep uymamız, riayet etmemiz gerekiyor ki bu öyle bir ay içerisinde düzeldi sonrasında işte istediğim gibi takılabilirim düşüncesi olmaması gerekiyor. Bütün yiyeceklerimizi, içeceklerimizi aslında biz vücudumuza ne yarar ne zarar diye ayırarak aslında tüketmemiz gerekiyor. Tabii ki en başta sigara ve alkolden uzak durmamız gerekiyor. Bağışıklığın en büyük düşmanlarından e, ikisi sigara ve alkoldür ve düzensiz bir hayat şeklidir aslında. Bunun yanında tabii ki takviyeler almamız gerekiyor. Bu takviyeleri de genelde e, vitaminlerden değil de doğal yiyeceklerden, yani yediğimiz, içtiğimiz, evimizde yemeğimizi yaptığımız şeylerden almamız gerekiyor. Kısaca size yardımcı olması açısından ben madde madde ayırdım bunları. En başta bir kere e, suyu bol tüketmemiz gerekiyor. Gerçekten su tüketimimizi fazlasıyla yapmamız gerekiyor ki çünkü vücudumuzun bütün toksinlerden arındıran en önemli unsur su tüketimidir. Su tüketimi olmayan bir vücut iflas etmeye mahkumdur. Özellikle böbrek ve diğer sindirim sistemi, dolaşım sistemi vesaire gibi konularda su çok önemlidir. O yüzden mutlaka günde işte sekiz bardak diyor doktorlar. sekiz bardak ve daha fazlası, belki vücudunuz daha fazlasına ihtiyaç duyar. İşte ağır spor yapıyorsanız, ağır bir işte çalışıyorsanız, yaz aylarındaysanız vesaire, hamilelik dönemi gibi dönemlerde su tüketimini biraz daha fazlalaştırmamız gerekiyor sevgili dinleyenler. Sonrasında C vitamini. C vitamini mutlaka ve mutlaka yaz kış almamız gerekiyor doğal yollardan. Ee, özellikle sigara içenlerin içmeyenlere göre iki kat daha fazla C vitamini tüketmesi gerekiyor, alması gerekiyor. Çünkü o e, sigaranın vücutta bıraktığı e, zararlı etkilerini bir nebze olsun e, azaltmasına, azalmasına yol açıyor C vitamini.
Peki hangi yiyeceklerde var? Şöyle sıralamak gerekirse başta kuşburnu, domates, soğan, yeşil biber, özellikle yeşil biberde gerçekten farkında olmadan muhteşem bir C vitamini deposudur yeşil biber. Ee, çok da farkında değiliz biz bunun ama yeşil biber mutlaka tüketilmesi gerekiyor. Ee, yine kırmızı biber aynı şekilde muhteşem bir C vitamini deposudur. Maydanoz, tere, roka, brokoli, karnabahar, ıspanak, portakal, limon, mandalini ve kivi. Kivide de gerçekten e, çokça C vitamini vardır ve bu e, yeşil biber, kırmızı biber, kivi vesaire de e, fazla şeker olmaması da aslında bizim yararımızadır. Ben hani kendi içimde eğer bulabiliyorsam, varsa yani seçme şansım varsa işte portakal yemek yerine kivi tercih ediyorum. Çünkü daha az şekerli bir ürün olduğu için özellikle diyabeti olanlar bu ayrımları da yapması gerekiyor içinde. Ama e, yani diğer ürünleri de ara ara tabii ki kullanmamız gerekiyor. E, ikinci sırada sevgili dinleyenler selenyum var. Selenyumdan zengin besinler e, tüketmemiz gerekiyor. Selenyum muhteşem bir e, bağışıklık sistemi güçlendiren mineraldir aslında. E, nelerde var peki? Hangi ürünlerden elde edebiliriz selenyumu? Deniz ürünlerinden elde edebiliriz. Yine bunun içerisinde ton balığını ayırmak istiyorum. Ton balığından elde edebiliriz. E, mantar, susam, tam tahıllı, e, şey tam tahıllar pardon, sarımsak, soğan, yumurta ve tavukta çokça selenyum vardır. Tabii ki bunlarda da özellikle doğal olmasına, fabrikasyon olmamasına e, özen gösterebilirsek ne mutlu bize yumurtada ve tavukta. E, balıkta da e, aslında o dönemin, o mevsimin hangi balığın e, e, yenebiliyorsa onu tüketmekte fayda var. Yağlı balıklar tüketmekte fayda var. E, selenyum açısından zengin balıklar tüketmekte fayda var. O yüzden bu yiyecekleri de e, almaya gayret gösterirsek harika olur. Üçüncü sırada proteinden zengin besinler var. E, protein ne işe yarar? Öncelikle enfeksiyona karşı direncimizi arttırır protein. Vücudumuzu birçok e, enfeksiyona karşı e, korumasını sağlar ve tabii ki ayakta durmasını sağlar. O yüzden e, hangi ürünlerde var derseniz yumurtada, kırmızı ette, tavukta, balıkta, hindi etinde ve peynirde bolca protein var. Bunları da tüketmeye dikkat etmemiz gerekiyor sevgili dinleyenler. Dördüncü sırada çinkodan zengin ürünler. Çinko da gerçekten vücut için çok çok önemli e, alınması gereken bir vitamindir. E, dolayısıyla mutlaka ürünlerden doğal yollarla karşılamakta fayda vardır. Hangi yiyeceklerde var? Hindi etinde var, kabakta var, e, kabak çekirdeğinde özellikle var.
E, bir de e, baklagillerde, deniz ürünlerinde, ruşeym, ruşeym son dönemlerde hayatımıza giren aslında bir tahıl ürünü ruşeym. E, susam, fındık, badem, ceviz, fıstık gibi e, kuru yemişlerde de yine çinko bulunmakta. Mutlaka özellikle çocuklarımızın ara öğünlerinde ve diyabetlilerin, hamilelerin ara öğünlerinde mutlaka ve mutlaka bu saydığım yiyeceklerden e, yemeleri mutlaka gerekiyor. Kabak çekirdeği, susam, fındık, badem, ceviz, e, fıstık mutlaka e, ara öğünlerde tüketilmesi gerekiyor. Tabii ki abartmamak gerekir. Çok yağlı gıdalar bunlar ama e, bir avuç, günde bir avuç hiç kimseye bir sıkıntı e, yaratmaz. Aksine çinkodan zengin olduğu için vücudumuza da büyük destek verecektir. Bağışıklık sistemimizi de güçlendirecektir sevgili dinleyenler. Beşinci sırada omega üç. Şimdi omega üç e, nelerden alabiliyoruz biz? Bir kere balıktan alıyoruz. Bunu biliyoruz. Haftada iki kere balık tüketmek gerekir derler doktorlar, uzmanlar. Mutlaka haftada iki kere balık tüketin, taze balık tüketin diye üstüne basa basa söylerler. Ama tabii ki bunu e, tüketemeyenler var. Yani şöyle, e, yani balığı birebir yiyemeyen, yiyemeyen insanlar var. İkincisi bulamayan insanlar var maalesef ki. Üçüncüsü de e, yani bunu atlayan insanlar var. O zaman her gün takviye almamızda da yarar var. Nedir o takviyede? Tabii ki omega üçü e, vitamin olarak takviye edilmesi gerektiğinden bahseder doktorlar. Dolayısıyla biz de onlar ne diyorsa onu yaptığımız için buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle yine hamileler ve çocuklar. Çocuk gelişiminde çok çok önemli bir yeri vardır omega üçün. Ee, ve hamilelerde bebeğin gelişmesi ve annenin sağlıklı olabilmesi için mutlaka omega üç e, alması gerekiyor. Yani bunu haftada iki kere balık yiyip üstüne de bir de mutlaka tablet olarak da, yani ağız yoluyla da bu ilaçlardan alması gerekiyor. Özür dilerim, vitaminden. İlaç olarak geçmiyor omega üç, vitamin olarak geçiyor. Zaten doktorlar da bunları yazıyorlar. Altıncı sırada efendim D vitamini var. D vitamini eksikliğine çok dikkat edilmesi gerekiyor. Ee, D vitamini özellikle yine yaşlılarda, işte menopoz dönemindeki kadınlarda, hamilelerde ve çocuklarda çok çok önemlidir. Bunun da eksikliği varsa mutlaka giderilmesi gerekiyor yine. Yedinci sırada probiyotikler var. Probiyotikler var. Sağlıklı bir bağışıklık ve güçlü bir flora için probiyotik mutlaka ama mutlaka şart. Vücudumuzun gerçekten ayakta tutan, onu birçok rahatsızlığa, hastalığa karşı koruyan, gençlik iksiri aynı zamanda. Gerçekten bunlar probiyotik almaya mutlaka önem göstermemiz gerekiyor. Nelerde var derseniz efendim, ev yapımı turşularda, yoğurtta, yine bunu da ev yapımı olursa harika olur.
E, bulabiliyorsak sütçülerden süt alıp evde yapmamız gerekiyor. Kefir. Kefir gerçekten e, aslında biraz tüketimi zor. Belki tadı hani hoşumuza gitmeyebilir ama e, bir alışıldığı zaman daha sonrasında sonrasında sıkıntı çıkarmayan bir ürün. E, yani atıyorum to- turşu yemek yerine, yoğurt yemek yerine hani probiyotik almak istiyorsanız ve seçim hakkınız varsa kefirden yana kullanırsanız yine çok harika olur. Bunu da evde yapabiliyorsanız harika, yoksa da artık marketlerde de satılıyor ama evde yapım tabii ki başlı başına çok çok önem taşıyan bir konu. Yine çocuklarımız içebiliyorsa harika, içemiyorsa mamalarına vesairelerine koymak lazım. Hamilelerin de yine kefir tüketimine dikkat etmeleri gerekiyor. Bir de sirke. Özellikle elma sirkesinden bahseder uzmanlar. E, sirke evde de yapabiliyorsanız yine şahane olur ama yapamıyorsanız da bildiğiniz, güvendiğiniz markaların sirkelerini alabilirsiniz. Salatalarınızda kullanabilirsiniz. Sularınızda bir iki damla damlatabilirsiniz içerken. Ama mutlaka sirke tüketimini yapmamız gerekiyor. Sirke bununla beraber bağışıklık sistemimizi güçlendirmesiyle beraber harika da bir hijyen ürünüdür. Evimizdeki temizliğimizde de sirke kullanabiliriz. Bulaşık makinemizde, çamaşır makinemizin temizliğinde, çamaşırlarımızın yine temizliğinde de sirke kullanabiliriz. Ağız gargarasında muhteşem bir işte antibiyotik özelliği vardır. Dişlerin sağlığına çok önem verir. Dolayısıyla sirkeyi mutlaka hayatımıza sokmamız gerekiyor. Hem dezenfektan olarak, yani temizlik açısından hem de tüketim açısından çok önemli bir yine gıdadır. Öyle söyleyebilirim. Dokuzuncu sırada şeker tüketimine dikkat etmemiz gerektiğinden bahsetmek istiyorum. Şeker zaten doğada hazır olan birçok yiyeceğimizde, işte patateste, soğanda, havuçta vesairede, işte biraz önce söyledim portakalda, bir sürü meyvede, sebzede zaten bulunmakta şeker. O yüzden hayatımızda o rafine şekerlerden e, uzak durmakta fayda var. E, yani kahvemizi, çayımızı tüketirken e, şeker e, kullanmamaya dikkat etmemiz gerekiyor. İşte meyve yerken meyve suyu değil de meyve olarak tüketmemiz gerekiyor. Çünkü posasından faydalanırsak o sindirim sistemimize yardımcı olur. E, insülin direncimize de sıkıntı çıkarmaz bir yerde. O yüzden doğrudan almak yerine meyveleri de posasıyla beraber tüketmekte fayda var. Çünkü meyve suları hızlıca tüketilmediği noktada şeker olarak vücudumuza giriş yapıyor. O yüzden meyveleri de posasıyla tüketirsek harika olur. onuncu sırada meyve e, durumu var. Meyve tüketimi var. Birçok insandan duyuyorum ben, meyve yiyemiyorum. Yemen lazım. Yani bunun altını çizmek lazım. Yani atıyorum portakalı sevmezsin ama mandalinayı seversin. Mandalinayı sevmezsin ama kiviyi seversin. Yani o kadar ya büyük yelpaze varken bütün hepsini yemem diye içinden çıkmamak lazım. Bir tane ürünü seçebilirsin. Muz yiyebilirsin, elma yiyebilirsin. Yani senin için e, Doğada o kadar güzel yiyecekler var ki, o kadar güzel meyveler var ki onun içinden birkaç tanesini seçip damak tadına uygun olanlardan yiyebilirsin. Ayrıca da zaten hepsi çok güzel ürünler. En azından ilaç içeceğime meyve yiyeyim diye düşünüp ilaç niyetine de kullanabilirsin. Mutlaka hayatınıza sokmanız gereken durumlar bunlar ve ara öğün olarak tüketmemiz gereken e, yiyecekler. Çocuklarda ve hamilelerde tekrar altını çizmek istiyorum. Meyve tüketimi de çok çok önemli. on birinci sırada sevgili dinleyenler uyku var. Uyku düzeni. Uyku şimdi bütün bunların dışında yedik içtik her şey tamam, tas tamam, güzel. Ama uyku uyumadığımız zaman, yani rahat bir uyku çekmediğimiz sürece, fazlaca vücudumuzun ihtiyacı olan uykuyu uyumadığımız sürece bunların hiçbiri de bir işe yaramayacaktır, emin olabilirsiniz. Dolayısıyla karanlık bir yerde, e, yani kendimizi rahat ettirecek bir pozisyonda yaşımıza göre düzenli bir uyku uyumamızda fayda var. Çok geç saatlere kadar oturmamak lazım. E, uykuyu özellikle gece e, uyumamız gerekiyor. Tabii ki çalışan insanlar var, vardiyalı vesaire çalışanlar var. Onlara bir sözüm yok ama e, evde olup keyfi olarak gündüz uyuyup gece uyumamak çok yanlış bir davranış. Çünkü vücudun e, kendini gece yenilediğini biliyoruz. Uzmanlar bu konuda bangır bangır e, sürekli bizi uyarıyorlar. Birçok salgıyı, birçok e, işte hormonu da gece uykuda vücut ürettiği için mutlaka ve mutlaka uyku düzenimizin de yerinde olması gerekiyor. Bağışıklık sistemimizin güçlü olması için. Efendim inşallah gerçekten herkes, bütün dünya, bütün insanlık aslında bu düzende giderse hiçbir sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Virüs vesaire mikroplar bize hiçbir şekilde zarar vermeyecek diye düşünüyorum. Önemli olan yaşam kalitemizi yükseltmemiz, hayatımıza dikkat etmemiz, bize bahşedilen bu hayata, bu vücuda iyi bakmamız diye düşünüyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Sevgiyle kalın, mutlulukla kalın efendim.